Bu video bir Elden Ring sistem videosudur. Böyle oyunun ben anasını avradını s**. Çünkü bu orospu çocuğu nefes almadan saldırıyor yani. Adam ilk önce saldırıyor sonra nefes alıyor. Hayattaki önceliği bana saldırmak. Varsayılan. Ah, bir problem daha. Şimdi benim ayarlarım bozulmuş kendiliğinden. Ben hiçbir şey yapmadım. Varsayılana döneceğim. Hangi tuşla dönmem gerektiğini, hangi tuşla dönebilirim bilmiyorum. Çünkü neden Y yazıyor? Benim klavyemde Y'ye basıyorum. Bir şey olmuyor. Neden? Çünkü Xbox controller Y'si o. Bakalım şimdi tek tek deneyeceğiz. C'ye basınca bir şey olmuyor. M, Ö, Ç, Space, C T R L, Alt, Shift, Caps Lock. Q'ya bastım, bambaşka bir yere geldim. Q, Q geri. Tamam, Q'nun geri olduğunu öğrendim şu an. E seçiyor abi. Q geri. Dur, olmadı bu. R ne yapıyor? Siliyor. Atamaları sıfırla. Tamam. X, R. B, Y, Y. B, Q, X. Kafa, kafa mı kalır buna? Kafa dayanmaz ki. Ver abi, becerileri öğren. Ah! Bir şeyler istiyor benden. Ne diyor abi? Kazara bulduk. Yakın dövüşlerinde hançer sapan kamçılar, saplanan kılıçlar. Şimdi benim kılıç saplanıyor mu yoksa sallanıyor mu? Savrulan tarzda mı? Savaş narası. Savaş bir silahlanmaya yakınlıklar ve beceriler kazandırır. S- Silah mı güçlendiriyor? Tüm yakış dövüşü hızlı adım. Hevesli. Hızlanıyor muyuz? Ne oluyor? Tüm yakın dövüş silahlarında kullanılır. Tekmeyi atmak istemiyorum ben. Dayan. Şunu alalım bakalım. Verelim. dokuz gold'umuz kaldı. İnşallah. Ne Q? Q ile geri çıkıyoruz.
There's a myriad of battle arts in Memento, a fine that's how I, it grants me.
Tamam kanka, tamam. Pazarlama yapma, sal beni. Şimdi benim becerim nerede? Ben öğrendim bunu. Ben bunu kullanmak istiyorum. Yani bana demiyor ki amına koyduğumun oyunu bak. Aldım, biraz önce aldım adamdan demek kardeşim. İnsan şu sol üstte yazar, der ki birader yeni beceri edindin. Onu kullanmak için şunu yapabilirsin. Yok. Sanki hiç gelmemişim, konuşmamışım. Cebimdeki son parayı bu orospu çocuğundan beceri almak için harcamamışım gibi hiçbir şey yok. Nerede kullanacağım, nasıl kullanacağım bilmiyorum. Evet, Fırtına Tepesi diye bir yerdeyiz. Nerede bizim lavuk? Ne ara ben buraya geldim bilmiyorum. Pot içtik lavuğu çağıracağız diye. Gel oğlum, şöyle bir gezelim. Birincisi abi, bir kere hiçbir oyun bu kadar zor olmamalı, tamam mı? Yani map'inde gezerken falan, tamam her şey hoş, harika falan. Bu yükseklikten ölür müyüm? Ölmem diye tahmin ediyorum. Ölmedim. Canım bile gitmedi. Zaten can gitmiyor galiba. Direkt bir anda ölüyorsun. Map çok güzel. Dizaynlar, tasarımlar. İşte ne bileyim sisli hava, yapraklar uçuşuyor falan. Mükemmel bir ambiyans var. Kamera kullanımı kötü bu arada. Yani çünkü şöyle. Ne oldu? Nereye gittin kanka?
Sıkıntılı bir yere mi geldik? Aha, bir şey saldıracak. Bir şey saldıracak. Ananı sikim, gelme. Senin uzun mesafeli bir silahın yok mu? Ben seni dağıtırım o zaman. Tamam, ben seni dağıttım kanka. Manam bitti. Bir saniye. Bir saniye şöyle kaçıp bir mana içeyim. Gel. Hop. Oha, dodge atabiliyor musun lan sen öyle? Her silah, lavuk her şeyi dodge'luyor ya. Evet, yine yüzde elli attı. Bir daha vuracağım mı? İki tane salladım. Tamam. Takla. Bir. Bir tane vurdu. Bir. Kalın saldırı geliyor. Bir tane daha vururum. Oğlum ne yaptım belli değil. Orospu çocuğu. Bir tane daha. Bir tane daha vurursam düşecek gibisin. Bir şeyler ver. Uğraştırdın yani. Can sıktın. Bir şeyler vermen lazım. Bekleyeceğim. Sakin oynayacağım. Animasyonu da bitirdikten sonra saldıracağım. Üç tane vurup geri çıkıyorum. Hemen geri takla. Bir tane daha. Bir tane daha ok geliyor. Gel buraya amına kodumun. Metin iki karakteri gibi tipe bak ya. Sen de gel. Bir şeyler geliyor. X falan kazanıyorum galiba. İnşallah yani. Arbalet. Kullanabiliyor muyum ben arbalet? Mesela bakalım abi. Tab, E S C. Teçhizat. Ne diyor? Böyle iki elle konuşuyor. Seni hiç ilgilendirmez. Sal beni. İki ele nasıl geçiyorduk lan? Şunu kaldırsak. Yine geçmedi. Bir de ok mu takacağım sana? Yani bak, bir tane arbaleti kullanmak. Ya bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı kardeşim. Teçhizat. Bunları tak. Taktım galiba. Mesela arbalet, arbalet. Tamam abi. Geri çık buradan.
Yani okum var şu an. Senin bunu atman lazım bir şekilde. Tamam, ok harbi var. Bunu çift ele geçirmemiz gerekiyor. Aha, geçirdim. Tamam, bu kadar ya. Ne çıkı küçük orospu çocuğu yani. Bir arbalet kullanacağım sadece. Hayata yeni gelmiş bir bebek gibi abi. Ha, burada bıçaklar var mesela. Kullan diyeyim bakayım. Amına koyduğumun oğlu, öyle mi kullanılır? Ben bu bıçağı kullanmak için envantere girip karşıma düşman varken buradan sağ tıklayıp kullana mı basacağım? Hayvan oğlu hayvan. Ben bunu envanterime koyup kullanmak istiyorum. Kullan dedim, çıkarttı attı ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi oğlum ya? Bilmiyorum, değişik. Grace haritası, tüm ürünleri kaybet falan filan. Bu ne abi? Dengeyi geçici arttırma. Kullan abi. Kullanamıyorum. Nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. Teçhizata tekrar gelelim. Sol alt tarafa geldi bu oklar. Ben nasıl kullanacağım bunu? Vallahi cinnete geleceğim. Arbaletim var, ok atamıyorum. Okum da var. Yani arbaletim var, okum var. Ama atamıyorum. Problem bu. Nasıl atacağımı bilmiyorum. Yani bana de ki şunu yapacaksın ya. Bilal'e anlatır gibi anlatamam. Ben nasıl... Buraya mı koymam gerekiyor? Değiştir. Ne var burada? Küçük altın heykel. Ne oldu şimdi? Buraya bıçakları koydum. Bak ya. Abi ben bunu... Çok zorluyor bu oyun beni. Yalvarırım şu <laughs> okları atayım. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ok atmayacağız. Ver abi kılıcı.
Ben yaklaşık oyunda bir buçuk iki saat geçirdim. Beni böyle bir yere getirdi. Ve yani bana öğrettiği tek şey oyunun. Dedi ki kardeşim bak böyle yerlere geldiğin zaman sana bir sarı bir çizgi göstereceğiz, tamam mı? Sarı çizgiyi takip et. Ana görevim bu. Keşfetmek istiyorsan başka yerlere gidebilirsin ama ana görev sarı dedi bana. Ben de sarıyı takip ediyorum, tamam mı? Burada zaten şu arkadan geldik. Burada bir takım arkadaşlar var saldırgan. Bu tarafta da birazdan göreceğimiz başka bir arkadaş var. Her öldüğümde, yani buraya her geldiğimde, her spawn olduğunda bunlar da benimle birlikte spawn oluyor. Yani nereye gitsem savaşmak zorundayım. Arkadakilere savaşabiliyorum yine. Burada bambaşka bir mevzu var. <clears throat> Şimdi bu, bu ne lan? Çağırma havuzu artık işlevsel. E işlevsel de amına koyayım. Bir şey çağıramıyor muyuz? Her neyse. Girdik sesin içinde böyle Margit adlı bir abimiz var. Bununla boğuşuyorum ben, tamam mı? Ama boğuşamıyorum. Neden? Kalın. Normalde bu hatanı hiç uğraşacağım. Koşarak mı vuracağım? Koşarak gelecek. Tık. Bir tane daha ona da tıklayamadık. Çok değişik atak animasyonları var. Yani hiç nefes aldırmıyor. Adam sana nefes aldırmıyor. Sen ona vuruyorsun. kırk beş, doksan, yüz on. Sana bir koyuyor yüzde elli, yüzde kırk, yüzde otuz. Ve nefes aldırmıyor. Tamam zorsun. Bu kadar zor olmak zorunda değilsin ama. Yanlış da anlıyor olabilirim. Çünkü oyun bir şey anlatmıyor sana. Diyor ki sarıyı takip et amına koyayım. İstiyorsan da etme. Sen bilirsin. Ben de etmiyorum. Ne yapıyorum? Arka tarafa gidiyorum. Burada bu arkadaşlar var. Gelelim abi. Ha bak X'e basıp oturabiliyorum. Bunu öğretti. Bunu sağ olsun öğretti. Birçok şey öğretti. Ama insan bir der ki babacım yani sen boss'u geçemiyorsan çık dışarı bak şuraya git. Bunu yap, şunu yap. Geliş hiçbir şey söylemiyor ya. Yani tamamen seni kendi haline bırakıyor. Ben de kendi halimde maymun gibi geziyorum. İki buçuk saattir geziyorum. Hiçbir yere varamadım. Hiçbir yere gelemedim. Hiçbir şey geliştiremedim. Nasıl geliştireceğini de bilmiyorum. Burada Metin iki kılıklı bir ibne var. Gel kanka. Ya oyunda şey de yok hani. Lan bunlar zaten bak. Konuşurken yardı beni ya. Bir saniye. Bot içerken saldırdı. Yani şey ulan zaten bunlar ufak asker. Bunlar zart zort gireyim kesim, asla öyle bir şey yok abi. Asla öyle bir şey yok. Sakin sakin. İki tane vuracaksın geri çıkacaksın. Bazen iki de vurmayacaksın. Bir tane vurup çıkacaksın. Yoksa mızrağı sokuyorlar götüne yani. Hiç affetmiyorlar. İsteyip vurayım. Hatta ben bunlarla hiç boğuşmayacağım. Nerede benim at? Gel oğlum. Yani yüz kez boğuştum bunlarla, gidiyorum. Hepinizin amına koydum sizin. Benim üstünden gidiyorum.
Şimdi ne oldu? Ana görevde belli bir noktaya kadar geldim ben. Çünkü neden? O noktaya kadar hiç kimseyle karşılaşmadım. Yani hiç kimseyle savaşmam gerekmedi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada da birileri var. Buraya da geçelim. Yanlışlıkla attan indim. Ama ilk savaşmam gerektiği anda yani tıkandım. Benim o adamı kesmem, yenmem mümkün değil abi. İmkanı yok. Ya bu durumda ne yapmam lazım? Bir şeyleri geliştirmem lazım. Nasıl geliştireceğim onu da bilmiyorum. Maymun gibi geziyorum haritanın içinde. İnşallah ölmeyiz. Ölmedik. Abi bunları kesiyorsun. Bunlardan bir bok gelmiyor. Bak yine indim attan. Gel lan bir tane vurayım keçi. Cesedi yağmala. Nerede? Canavar kemiği. Ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Aa, o da çekti kılıcı. Ne oldu? Büyülerin hiçbiri çarpmadı. Range'i mi var bu büyülerin? Aa, anadan yürüyen, anadan doğma gibisin ya. Her şeyi kendi böyle şeyinle. Ne oluyor? Kendin öğreniyorsun. Oyun demiyor ki sana. Bak kardeşim atıyorsun da amına koyayım. Büyü dediğin şey bu mesafeden gitmez. Gitmez. Şu adam biraz yaklaş. Yok. Öyle bir şey yok. Hiçbir şey de vermedi. Yani galiba yine gelişemedik. Keçi keselim. Kes lan. Zaten kafam atık. Sarı dalga muhabbeti. Mesela bak. Geldik inattan. Diyor ki kardeşim diyor bu noktalara geldiğin zaman diyor. Bak diyor buradan diyor sarı bir ışık çıkar diyor. O ışığı takip et diyor, tamam mı? Bak kaldırıyorum ışığı nereye gidiyor? Bu oyunda tırmanma var mı arkadaşlar? Yok. Demek ki adam sana zeki bir adam muamelesi yapıyor. Sen güzergahı göster. Yani kıbleyi göster, o yolunu bulur diyor. Gidiyorsun yan taraftan dolaşıyorsun. Yolun üstünde Marita diye bir tane adam çıkıyor. Marita mı Marika mı ne boksa. Yani bu Elden Ring'e başladıktan sonra dedim ki yani bir insanın bu oyunu oynaması için üç tane neden gerekiyor. üç nedenden biri gerekiyor. Ya çok büyük gamer olacak. Ya çok inatçı bir insan olacak. Yani oyunla inatlaşacak. Ulan ben seni bitireceğim diye. Ya da psikopat olacak. Başka yolu yok. Yani belki bu söylediklerim bu oyunu bin beş yüz saat oynayıp bitirdikten sonra değişebilir. Zaten onun için oynuyorum. Ama devam edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü her gün açıyorum bir yarım saat oynuyorum. dört beş gündür. Yani yarım saat sonunda kapattırıyor kendini bana. E, bu oyun yılın oyunu seçilmiş bir oyun. Bu oyunu yılın oyunu seçtiler. E, rakibi kimde? Ya bu alacaktı ya God of War Ragnarok alacak. Ben God of War'ın aşığı bir adamım. Oyuna baktığın zaman yani oyunda ne arasan var. Mükemmel, harika bir oyun ya. Yani adamlar dört dörtlük oyun yapmışlar. Karakter dizaynları mükemmel, tasarımlar mükemmel, karakter derinlikleri harika, oynanış, vuruş hissiyatı, işte tepkime süresi, Ulan yani ne ararsan var oyunda ya. Oynanış harika, hikaye harika. Ne bileyim, yaratık çeşitliliği var. Yani silah çeşitliliği var. Bu ne? Burada da böyle değişik değişik yaratıklar var. Mesela bak bu çok güzel. Grafikler falan iyi. Açık bir dünya var. Sisli ortam, yapraklar uçuyor. Değişik değişik canlılar var. Tam bir R P G oyunu gerçekten. Ama mesela kamera açısı boka benziyor aynı. Yani şimdi bak. Ben düz koşuyorum değil mi? Böyle koşarken etrafı izlemek istiyorum kardeşim mouse'umla. Diyor ki izleyemezsin. Mümkün değil. E tamam diyorum, o zaman mouse'u yana çevireyim. D'ye basayım. Böyle izleyeyim. Diyor ki olmaz. O zaman da çember çizersin. Ha bak yine buradayım. Buraya gelmekten çok yoruldum. Şuradan çağırabiliyor muyuz lan? Altın çağırma işaretini. Büyücü Rogier. Gel bakayım. Bu ne lan? Babam hoş geldin. Sefalar getirdin. Ulan madem böyle bir şey vardı niye söyle? Gel bakayım şöyle içeri. Gel galasını aldım gel. Nerede bizim Roger? Geliyor aslanım benim. Ha, ha, ha. Ona saldır. Ben de sana şöyle arkadan bir gireyim. Bir saniye beni bırak, beni bırak. Roger'e delik deşik etti. Roger doç at oğlum, aynı benim gibi oynuyorsun sen de ya. Roger'e can basamıyor muyuz ya? Roger'im ölme lan.
Well, thou art of passing skill.
Büyücü Roger öldüyse
Warrior blood must
bizim de mesaimiz çok uzun olamaz. Çünkü bu orospu çocuğu nefes almadan saldırıyor yani. Adam ilk önce saldırıyor sonra nefes alıyor. Hayattaki önceliği bana saldırmak. Roger abim ya. Amanım şuna yaklaşmadan görünmüyorsun ha. Neyse Roger abiyle biz buna dalacağız. Aa yeter. Yani yoruldum ben. Bu oyunun bir saati farklı bir oyunda on iki saat gibi benim için. O yüzden yetti. Alt F dört abi.